Merhaba arkadaşlar, ben Şevket Hoca. Fizik AYT denemesiyle karşınızdayım. TYT denemesini çözdük. AYT'de 14 tane güzel soru çıkardım. Bunları bir birlikte çözmeye çalışalım. Biliyorsunuz konular çıkarıldı. O konuları eklemeyerek yeni sisteme göre bir deneme hazırladım. Ona göre birlikte çözelim. Birinci sorumuz. Hızlı geçmeye çalışacağım çünkü 14 tane sorudur. 14 dakikada bitirmeye çalışalım. Şekildeki gibi esnek yaya bağlanmış olan M kütleli cisim O noktasına denge konumu olmak üzere AB noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. Bir A'da yapıyor, bir B'de yapıyor arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Basit harmonik hareket iki nokta arasında, burası A, burası B, burası O noktası, denge noktası değil miydi? Evet. Cisim O noktasına hızı maksimum oluyordu. Zaten denge noktasına hızımız ne oluyordu? Maksimum. İvmemiz ne oluyordu? Sıfır. Kuvvetimiz ne oluyordu? Sıfır. O zaman ivme ile kuvvetin nerede maksimum olduğunu söyleyeceğiz. Uçlarda hem ivme maksimum hem kuvvet maksimum oluyordu. Bilginiz olsun. Hızı maksimumdur demiş, doğru. Cisim A noktasından ivmesi sıfırdır. Hayır, ivme maksimumdur. Cisim O'dan B'ye doğru giderken, yani bu tarafa doğru giderken arkadaşlar ivmesi ne oluyor? Artıyor diyor. Doğru mudur? Doğru. Çünkü uçta maksimum ivmeye ulaşacak mı? Evet. Cevabım 1 ve 3. Yani hangi seçenek? C seçeneği arkadaşlar. Birinci soru gider. İkinci soru. Şekildeki 2M kütleli kova içinde 3M kütleli su vardır. Toplam kütlesi ne olur arkadaşlar? 5M denilen bir ifade olur mu? Olur. Sürtünmesiz sistem serbest bırakıldığında kovanın altındaki tıpa çıkarılıyor ve su akmaya başlıyor. Yani buradan su akıp gidecektir. Soru neyi söylüyor? Suyun tamamı boşalıncaya kadar geçen sürede 4M kütleli cismin hareketi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde bir ifade var. Bir kere ilkin bu tarafa doğru hareket edecek mi? Edecek. Peki arkadaşlar suyun tamamı boşalsa dahi sürtünme olmadığından dolayı her türlü kovanın ağırlığı aşağı doğru 2M kütleli olarak çekmeyecek mi? Çekecek. Sadece azalan bir ivme olur arkadaşlar. Ve o ivme ile sürekli ne yapmaya çalışacak? Hızlanmaya çalışacak arkadaşlar. O zaman bakıyorum. Önce hızlanan sonra sabit hızlı. Önce hızlanan sonra sabit hızlı. Önce hızlanan sonra yavaşlayan hareket. Sürekli hızlanan hareket ki benim aradığım cevap sürekli hızlanan hareket olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üçüncü sorumuz şöyle bir şey. Buraya Sileyim en azından onu. 4 eşit parçaya bölünmüş daire biçimli türdeş ve düzgün bir levhanın birinci bölmesinde çıkarılan dairesel parça şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Buradan çıkarılıp bu tarafa yapıştırılıyor arkadaşlar. Levha O merkezinden geçen eksen düzlemine bir dik eksen çevresine serbestçe dönebilmektedir. Tamam. Bu eksen yatay konumda levhanın denge durumu nasıl olmalı? Gençler biz bunu çıkardığımıza göre bunun yukarı yönde bir ağırlığını göstereceğim. Çünkü torku bunu ters çevirmeye çalışacak. Bunu da alt tarafa doğru bir ağırlığı oluyor mu? Evet. Peki benim torkum şu şekilde bir hareket sağlayacak mı? Sağlar. Nasıl hareket olacak? Öyleyse torkları birbirini dengeleyecek şekilde olması lazım. Yani mesela A seçeneğine baktığımda bu aşağı doğru G, bu yukarı doğru G. Birbirini dengeleyebilirler mi? Bu böyle döner, bu böyle döner. Evet. O zaman benim doğru cevabım zaten ne çıkar arkadaşlar? A seçeneği çıkar. Buraya baktığımda sen aşağı doğru gelsin, sen yukarı doğru gelsin. Hop, bu tarafa doğru denge bozulur. Aşağı doğru gelsin, yukarı doğru gelsin, bu tarafa doğru bozulur. Aşağı doğru G, yukarı doğru G, yine bu tarafa doğru bozulursun. Aşağı doğru G, yukarı doğru G, yine bu tarafa doğru bozulursun arkadaşlar. O zaman cevabımız A seçeneğinde olduğu gibi kalır diyeceğiz. Dördüncü sorumuz. O noktasına asılı ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuğun KMP noktalarına özdeş 7 cisim şekildeki gibi bağlanmıştır. Yatayda tutulan çubuk aşağıdaki işlemlerden hangisi yapıldıktan sonra serbest bırakılırsa yatay konumunu korur demişiz. Buralar yatay arkadaşlar. Hafif çıkmamış, hani büyüteyim diye. O zaman bakalım, O noktasına göre tork alacaksınız. Bunun buraya olan torkuyla bunun buraya olan torkunu, bir de bunun bu tarafa doğru torkunu alacağım. Arkadaşlar burada kim var? Bir tane G var her birine. G çarpı 1. Burada iki tane G var. 2G çarpı 3. Eşit midir diğer tarafta arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. 4 tane G çarpı 2. Burası ne oldu? 7 tane G oldu. Burası ne oldu? 8 tane G. O zaman şu an eşit değil. Ne yapmam lazım? Bu tarafı ya 8 yapacağım ya da seni 7 yapacağım. K'daki cisimleri L'ye kaydırma. Zaten bu az. Bu hiç olmaz. M'deki cismi L'ye kaydırma. Bunu buraya getirsem arkadaşlar G çarpı 2 2 oldu. 2 kere 3 6 oldu. Toplam 8 mi? Evet. Doğru cevabım B seçeneği. Ama M'deki cismi neye kaydırma? M'deki neye kaydırma hiç olmaz. Daha çok orayı ağırlaştırırsınız. P'deki cismi neye kaydırma? Bu da bu sefer kurtarmaz. Hafif olur. P'deki cismi R'ye kaydırma çok daha fazla olacaktır. Olmayacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Biraz acele ediyorum ki videomuz biraz kısa olsun arkadaşlar. Hani fazla uzun olsun istemiyorum.
X, Y türdeş cisimler şekildeki konumda dengededir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Suyumuzu alalım. Bakıyorum. Makaraların kütleleri önemsenmeyecek. Arkadaşlar ben buraya M dersem bu ipteki de M midir? Burası da M olacak mı? Burası da M olacak mı? Makaranın ağırlığı önemsiz dediği için şu ipin değeri ne kadar olacak? 2M olacak. Yani Y cisminin kütlesi ne oldu? 2M oldu. X'in kütlesi Y'ninkine eşittir. Saçmalama. 1'e 2 oranı neresi eşit? X'in yere göre potansiyel enerjisi Y'ninkine eşittir. Bakıyorum X'in potansiyel enerjisi arkadaşlar M çarpı G çarpı 2H mı? Evet. Y'nin potansiyel enerjisi 2M çarpı G çarpı H mı? Aynen. Peki eşit mi? Tabii ki. O zaman doğru. S1 ipindeki gerilme kuvveti S2 ipindekinden eşittir diyor. S1 bura, S2 bura. Ne alakası var da? Burası M, burası 2M. Yanlış. Doğru seçeneğim yalnız 2 olacaktır. Altıncı soru. Bir manyetizma olmadan olmaz herhalde. X, Y, Z dik koordinat sisteminde artı Y yönünde şiddeti B olan düzgün bir manyetik alan bulunmaktadır. X, Y düzlemine şekildeki gibi yerleştirilen iletken ray sisteminde K anahtarı kapatıldığında L teline etki eden manyetik kuvvetin yönü nasıl olur? Gençlik, kapat teli. Kapattın. Akım nereden çıkar? Artıdan. Peki akımımızın yönü bu tarafa doğru olacak mı? Evet. Manyetik alan yukarı doğru. Bu XZ olduğuna göre manyetik alan arkadaşlar nokta şeklinde alacaksınız. Doğru mudur? Doğru, çünkü Y'nin nokta şeklinde olduğunu görüyorum. O zaman 4 parmak neyi gösteriyordu? 4 parmak arkadaşlar manyetik alanı. Baş parmak neyi gösterecek? Akımı gösterecek. Avuç içi şöyle kamera görüyor mu? Ellerim çok tuhaf çıkıyor ama idare edin. 4 parmak yukarı. Baş parmak bana avuç içi nereye doğru gösterdi? Bu tarafa doğru gösterdi. O zaman manyetik kuvvetimin yönü nereye doğru olacaktır? Eksi X yönünde olacak arkadaşlar. Diğer bir sorumuz, dünyayı homojen bir küreye benzetirsek, dünya yüzeyinde KLM noktalarında bulunan Kemal, Leyla ve Mehmet'in nokta nokta hangileri kesinlikle farklıdır diyor. Bir bakalım. Açısal momentum büyükleri. Açısal momentum neydi? L eşittir M çarpı V çarpı R ifadesi değil miydi? Kütlelerini biliyor muyum? Hayır. Çizgisel hızları kiminki büyük? M'ninki büyük. Sonra L'ninki, sonra K'ninki. Yarıçapta M'nin yarıçapı daha büyük. Herhangi bir şey söyleyemem. Yani bir sürü olasılık var. Merkezil ivme. Merkezil ivmenin değeri arkadaşlar neydi? Omega kare çarpı R denilen bir ifade. Bu bir eksen etrafında dönüyorsa bir kere bunun açısal hızı aynıdır. Omegası aynı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O zaman K'nın dönme yarıçapı burası, L'nin dönme yarıçapı burası, M'nin dönme yarıçapı burası mı? Yarıçapı en büyük olan M'dir. Sonra L'dir. Sonra K değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar A buraya baktığımda açısal ivmesi en büyük olan M, L, K ivmesi M, L, K olmaz mı? Olur. O zaman bu kesinlikle farklıdır. Buna bir artı işareti atalım. Merkezil kuvvetin büyüklüğünü hatırlayan var mı? Ses gelmedi. Neyse. Fm eşittir arkadaşlar M çarpı omega kare çarpı R ya da M çarpı V kare bölü R ifadesi olmuyor muydu? Oluyordu. Kütle ile ilgili bir bilgi var mı? Hayır. O zaman kesinlikle bir şey söyleyemeyeceğim. Doğru cevabım yalnız 2 ifadesi, yani B seçeneği olacak. Güzel bir soruydu. 8. sorumuz. K protonu düzgün bir manyetik alana şekil 1'deki gibi protonu düzgün elektrik alan şekil 2'deki gibi giriyor. Elektrik alan, manyetik alan. KL protonların hareketleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Bir bakalım. Gençler hareketli yüke bir manyetik kuvvet etki eder mi? Eder. Baş parmağım yukarı, dört parmağım şu tarafı gösterdiğine göre içeriye doğru bir manyetik kuvvet etki eder mi? Etti. Şuraya baktığımda manyetik kuvvet artı yüklü olduğuna göre proton demiş çünkü arkadaşlar. Her zaman elektrik alanın yönünde olmayacak mı artılarda? Evet. O zaman şu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki eder mi? Eder. K'nın kinetik enerjisi değişmez. Bu doğrudur arkadaşlar. Çok önemli bir ifade. Çünkü neden? F manyetik iş yapmaz. İş yapmadığı için de arkadaşlar kinetik enerjiyi kesinlikle ne yapmayacaktır? Değiştirmeyecektir. Kinetik enerjisi değişmez, çok önemlidir. L'nin kinetik enerjisi artar. Evet, çünkü elektriksel kuvvet bunu bu tarafa doğru götürecektir. Artar. K'nın kinetik enerjisi artar. Değişmez dedik ya. Bir daha niye söylemişsin? Cevabım 1 ve 2 D seçeneği olacaktır. 9. soru tabii ki yine bir elektrik sorusu arkadaşlar. Ya bu arada kağıtlar habire kayıyor. Umarım düzenli çıkıyordur. Bir bakayım, tamam. İdeal bir transformatörün primerindeki sarım sayısı NP, sekonderdeki sarım sayısı NS'dir. NP büyüktür NS mi? Adam bunu vermiş. Peki o zaman arkadaşlar bizim sarım sayılarıyla Gerilim ya da o aradaki potansiyel fark dediğimiz ifade birbirleriyle orantılı değil midir? Orantılıdır. NP büyüktür NS ise VP büyüktür VS doğrudur. Transformatör yükselticidir. Haşa, ne alakası var? Eğer burası daha büyük olsaydı yükselticiydi. Tam aksine alçaltıcıdır diyeceğiz. Giriş gücü çıkış gücüne eşittir. Evet. Peki neye göre evet diyorsun? Çünkü başta burada ne demiş? İdeal bir transformatörün demiş. İdeal olması arkadaşlar verim %100 demek. Yani giriş güç ile çıkış güç birbirine eşit olacak. Cevabım 1 ve 3 ifadesi var mı? Tabii ki olacak. D seçeneği. 10. sorumuz bir vektör kuvvet sorusu herhalde. Yatay ve sürtünmesiz bir düzlem üzerinde hareketsiz tutulan M noktasal cismine aynı düzlemde 1, 2, 3, 4 kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Cismin serbest bırakıldığında hareketsiz kalması için hangileri yapmak gerekir? Bir bakalım. İlk başta bir ucuca ekleyelim mi? Ya da eklemeden bir bakalım ne demiş. F2'yi yok et. Yok ettim. Yokla. Tek başına kurtarıyor mu? Hayır. F4'ü yok et. Bunu yok etsem 1 ile 3'ü ucuca eklerim, yine 0 olmaz. F4 kuvvetinin büyüklüğünü 2'ye katına çıkar. Bak şimdi. F3'ü ekledim, geldi buraya mı? Evet. Bu gitti. F4'ü 2 katına çıkarsam tam da başlangıç noktasına gelir mi? Gelir. F2'yi kaldırmış mıydım? Evet. O zaman 1 ve 3'ü birlikte yaparsak ancak hareketsiz kalabilir diyeceğiz. Yani 1 ve 3 D ifadesi. Eğer arkadaşlar hangileri tek başına yapılabilir demediği sürece birlikte olacak olanlara bakacaksınız yani. 11. sorumuz. Şekildeki üretece bağlı düzlem sığacın levhalar arasındaki uzaklık D kadardır. Buna göre D arttırılırsa pile bağlı mı? Bağlı. Bizim sığacımızın değeri arkadaşlar epsilon 0 A çarpı bölü D denilen ifade değil miydi? Evet. Peki ben D'nin değerini ne yapıyorum? Arttırıyorum. Bu D artarsa C denilen değerimiz ne olacaktır? Azalmayacak mı? Peki C azalır. Hangileri azalır diyor. Sığacın sığası azalır, unutma. Peki yük eşittir potansiyel ile sığacın çarpımı değil miydi? Evet. Burada pilin bağlı olduğundan dolayı potansiyel değerimiz sabit mi? Sabit. C ne oldu arkadaşlar? Azaldı. C azalırsa yüküm ne olacak? Azalacak. O zaman yük de azaldı. Sığacın uçları arasındaki potansiyel fark yeter de. Pil aynı pil. Ne değişecek? Değişmeyecek. Cevabım 1 ve 2 yine D seçeneği. Bu arada bir sürü D seçeneği çıktı arkadaşlar. 12. soru. XY arabaları doğrusal bir yolda aynı yerden T eşittir 0 anında yere göre Vx ve Y hızlarıyla harekete başlıyor.
Arabaların hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Eyvallah. X arabasındaki gözlemci Y arabasını 1, 2, 3 zaman aralıklarından hangilerinde kendisine yaklaşıyormuş gibi görür. Hızlı okuyalım derken yanlış okumaya başladık. Neyse kusurumuza bakmayın. Kendisine yaklaşıyormuş gibi görür. O zaman aradaki farka bakacağız, yola bakacağız. Aynı anda aynı yerde harekete başlıyor muyum? Evet. Birinci bölgede kim daha çok yol almış? Y daha çok yol almış. Bir de Y çok yol almış. O zaman arkadaşlar bir de uzaklaşıyor. Bir gider. Kesinlikle olmaz. İkinci bölgede bu sefer X kimin önüne geçti? Y'nin önüne geçti mi? Bu kadar fark attı mı? Evet. Daha önce X bana fark atmıştı. Şimdi Y bana fark atmıştı. X daha fazla fark atmaya başlayınca aradaki mesafeyi ne kapatmaya başladı mı? Başladı. Üçüncü bölgede ise şunlar biliyorsunuz ki birbirlerinin simetrileri. Yani 2T anında yine yan yana olacağız. Yan yana arkadaşlar. Yan yana. O zaman 2 ile 3T arasında X daha fazla yol alacağından dolayı yine uzaklaşıyormuş gibi olur mu? Olur. O zaman yaklaşıyor denilen ifade sadece hangisiydi? İkinci bölme, yani B seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Kaldırabilirsem inşallah. 13. sorumuz arkadaşlar. M kütleli cisim H yüksekliğinde serbest bırakılıyor. Cisim yatay düzlemde L kadar yol alarak yay sabiti K olan X kadar sıkıştırıyor. Bunu X kadar sıkıştırmış gençlik. Yay sabiti de K'ymış. Peki sürtünme olmadığına göre burada ne kadar enerjim var? MGH kadar enerjim var. Tamamı arkadaşlar 1 bölü 2 K X kareye dönüşecek mi? Dönüşecek. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre X sıkışma miktarı M, H, L, K niceliklerin hangilerinin artmasıyla artar? <laughs> Bir kere L'ye bağlı değil ha, sürtünme yok, bana ne? L'yi sil gitsin. Kütle artarsa potansiyelim artar mı? Artar. Bağlı. H artarsa potansiyelim artar mı? Artar, bağlı. Yer çekimi zaten sormamış arkadaşlar. O zaman yay sabitiyle bir işimiz tam aksine, yay artarsa arkadaşlar sabiti X azalır. O zaman M ve H yani B seçeneği olan ifademiz olacaktır. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuz Kepler yasalarında olan bir sorudur. Bunu da hemen birlikte çözelim. Güneş etrafında dolanan dünyanın izlediği yörünge şekildeki gibidir. Vermiş. Dünya A noktasından B noktasına doğru giderken, A'dan B'ye doğru giderken yani yarıçap ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Çünkü RA RB'den büyük demiş. Hangileri doğrudur? Güneşin dünya uyguladığı çekim kuvveti artar. Tabii ki artar. Nasıl hocam? G çarpı M dünya çarpı M güneş bölü aradaki mesafenin karesi değil miydi? Bu azalırsa artmaz mı? Artar.
Dünyanın kinetik enerjisi artar. Tabii ki güneşe yaklaştıkça çizgisel hızımız artmıyor mu? Sınıfta bunları 100 kere tekrar etmedik mi? Evet, o zaman bu da artar. Dünya ile güneş arasındaki çekim potansiyel enerjisi maalesef üzülerek diyorum azalır diyoruz arkadaşlar. Hatta şunu söylemiştim, yine söylüyorum. Bir yerde her zaman %100 olmasa da bu tür sorularda arkadaşlar potansiyel ve kinetik birbirleriyle zıttır. Kinetik artıyorsa potansiyel azalır ifadesini kullanabileceğiz. Cevabım 1 ve 2 D seçeneği olacak. Arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Umarım faydalı bir şey olmuştur. Biraz seri geçmek istedim ki zaman çok geçmesin. Lütfen netlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın gençler. Görüşürüz.